Son senaryoyu anlatacağıma dair söz verdim. Şimdi böyle giderse tırnaklarım düşmeye, şeker vuruyor falan. Bakın. Şimdi cezaevinde çıktığımda herkesi topladım. Virüs, virüsten öteye felaketleri hepsi biliyordu. Rüstem Sezer dedi ki Allah rızası için yapacağın son yere izin vermeyeceğim dedi.
Saklayan Ömer, kedi aslan boğa.
Normalde asker arkadaşına dedi ki ya dedi Alanya'da dedi biri var alacağı. Orada Süleymancı cemaati bunun icabına bakar dedi. Bende parası var, al şu parayı dedi. Onu öldürdükten sonra bu parayı geri senden alırım dedi. yüz otuz milyar ona verdi. Neyse orada bir çember içerisine alındık. Çevremdekilerin hepsi biliyor. Hizmet durunca Doğu Türkistan'da katliamlar başlandı. Yeryüzüne zulüm yayıldı ve bedelinde bu vatanın evlatları gitmeye başladı. Bu hakikati bilenler geride seyrediyorlardı. Neyse arkasına rahatsızlanınca Rüstem Sezer abileri ailece ya bu adam nasılsa kötü biliniyor, bunu öldürelim, kaldırıp bir yere cesedini atalım, kimse bizden şüphelenmez dedi. Parayı vereceğiz dediler, çağırdılar, pusuya aldılar. Az kaldı öldüreceklerdi. Şimdi derdi biliyor, dermanını da biliyor. Dermanı bırakıyor, derde koşuyor. Size şerefsiz diyen, bütün millet günahkar diyen, bırak gebersin diyen adama yargı destek veriyor. Emniyet destek veriyor. Tarikat cemaatler destek veriyor. FETÖ'cüler destek veriyor. Örgüt destek veriyor. Millet destek veriyor. Rüstem Sezer, Osman abisi hanımını öldürecekti. En son kanlar içinde yetiştik. Hastaneye yetiştirdik. Hatta hastaneye yetiştirebilmek için araba satın almıştım Tekir'de. Oğlu ölecekti, hastaneye yetiştirdik. Bundan dolayı hanımını öldürecekti, biz yetiştik kurtardık diye bana büyük bir kini, nefreti vardı. Tekir'de iki bin dörtte FETÖ'cülerle işbirliği yapmıştı altmış kişinin içinde para karşılığında. Abisi Osman Sezer'i, şey Mahmut Sezer'i ben evlendirdim. Kız kardeşi Beyce Sezer, Rüstem Sezer, dördünün düğününü de ben yaptım. Bunlar varlığımda dost, yokluğumda iğrenç yüzlerini ortaya çıkarırken adı Müslüman olanlar zulmün karşısında dusa, du, susan dilsiz şeytandır. Dilsiz şeytanların olduğu yere rahmet gelmezken peki zalimlere destek verirseniz ne olur? Yarın hepsinin yüreği yanmaya başlayınca Rüstem'e, ailesine saldıracaksınız. Niye?
Giden yeryüzündeki canlar can değildir. Sıra sizin canlarınıza gelince mi, canınız yanınca mı saldıracaksınız? Süleymancı cemaatine saldıracak insanlar. Niye? Doğu Türkistan'da Müslümanlar katledilirken, geride büyük bir zevkle seyredilirken onlar can değildi de sizin sevdikleriniz, yüreğiniz yanınca mı? Sizinki can, onlarınki can değil mi? Sanki sonradan Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibisiniz. Bütün insanlık ağır bir tehlikeyle yüz yüze diye dört yıldan beri feryat ediyorum. Herkes yolumuzu kesiyor, sırtımızdan vuruyor, alışveriş yaptırmıyor. Paramız olan insanlara yargı, emniyet, halk destek veriyor. Derdi biliyor, dermanını biliyor. Dermanını bırakmış, derde ölümüne koşuyorsunuz. Yarın hepinizin yüreği yanacağını bilmiyorsunuz. Her taraf gül gülistanlık. Yarın seyredin. Bu son senaryo. O kadar masum insanın ahı, şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükselecek. Bunun standını yapıyorum. Üç boyutlu. Bütün dünyanın bütünü üç boyutlu. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an da üç boyutlu. Hiçbir zalim tek başına zulüm yapamaz. Bu da üç boyutlu. Münafıkları günahkarlar besler. Münafıklar da zalimlere destek verir. Zalimler de insanlığı yok eder. Bak her şey üç boyutluymuş. Bugün bu ülkenin haricinde başka bir ülkeye gitsem başının tacı eder, ederlerdi.
Bluetooth mode.
Ama ne yazık ki bu ülkede bir lokma ekmek vermediler. Tam yirmi sekiz yıl. Şeytan lain bile inzivada çıktığımızda onları teslim et bize, ne istiyorsan getirsinlerse. Yok dedim. Ben, onlar beni seviyor. Ben onları kullanıp başınıza getirmedik bırakmayacağım. Hakikaten ya bu millet Rabbini sevmiyor, Peygamber Aleyhisselam'ı sevmiyor, şeytan layını seviyor, dünyayı seviyor, varlığı seviyor. Başımıza getirmedik bırakmadılar. Burada bile açım senaryo üstüne senaryo. Normalde geliyorlar cesedimi almaya götür, ceset torbasına katıp götürmeye, adı Müslüman olduğunu seyredenler bu zalimlere destek veriyor ya. O zaman din nerede kaldı, iman nerede kaldı, vatan nerede kaldı? Siz kendi dünyanızı ve ahiretinizi yok etmeye çalışan yamyamlarsınız. Kendinizle birlikte bütün insanlığı yok ediyorsunuz. Cenab-ı Allah'ın bir ismi hak olduğunu unuttunuz. Parmaklarım düşecek gıdasızlıktan, çaresizlikten iki bin on sekizden beri nefes aldırmadınız. Aldırmadınız. Başka bir olsa arkasına bakmadan başka bir ülkeye giderdi ya. Bu akıl hastaları her yerde günahlarına kurban ediyorlar. Allah belalarını versin der, arkasına bakmadan çeker gider. Hala direniyor. Mahkeme-i Kübra yeryüzüne taşındı. Adem babamızdan bugüne kadar görülmedi diyorum. Herkes büyük bir zevkle seyrediyor. Peki giden canlar can değil de sizin yarın hepiniz çocuklarınız vefat etmeye başlayacak. Sevdikleriniz gözünün önünde can vermeye başlayacak. Dünyanın dengesi bozulmaya başlayacak. Dünyanın dengesini sağlayan Allah rızası için yapılan hizmetlerdir. Allah rızası için hizmet yapılınca rahmet melekleri gelir. Peygamber Aleyhisselam ümmetinin ve insanlığın üzerine set olur. Herkes dünyalık olarak eftiklenir. Müslümanlar hem dünyada hem ahirette nasiplenir. Gayrimüslimler sadece dünyada nasiplenir. Ahirette hesabını aynı vahşi yaratıklar gibi nerede bir set oluşturursak orayı darmadağın ettiniz. Kendinizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi, insanlığı yok eden yamyamlara döndünüz. Gerçekten bu asırdaki Müslümanlar Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim ya. Her şeyi bilerek yapıyorlar. Bugün size şerefsiz diyen, bütün insanlar günahkar, gebersin diyenin aklını Cenab-ı Allah almış. Peki siz niye destek veriyorsunuz? Kendinizi, sevdiklerinizi, dünyanızı, ahiretinizi yok etmek için. Yarın hepinizin yüreği yandığında saldıracaksınız. Ahirette de şeytanların görenler ya biz bunun yüzünden geldik, defolun gidin diyor. Size mukaddes kitabınız Hazreti Kur'an gelmedi mi? Peygamberler gelmedi mi? Veliler, nebiler gelmedi mi? Doğru yolu, eğri yolu göstermedi mi? Sizin niyetiniz bozuktu, ben sadece vesvese verdim, defolun gidin der şeytanlar. Bu da der. Rüstem'i defolun gidin ya, sizin niyetiniz bozuktu. Ben son yer açılmasın dedim. Allah aklımı aldı, siz de bana destek verdiniz. Sizin niyetiniz bozuktu. Şerefsizlik sizdeydi. Adilik sizdeydi. İnsanlığı yok ederken şimdi canınız yandı, bana mı saldıracaksınız derse ne diyeceksiniz? Giden insanlar o kadar gitti de seyrettiniz. Sıra sizin canınıza gelince mi bana saldırıp bu adamın hakkını niye vermedin, kötüye kullandın? Allah rızası için yapılan yeri açmasına niye izin vermediniz mi diyeceksiniz.